Merhabalar. Şimdi sizlerle Scratch üzerinde farklı bir menüyü inceleyeceğiz. Menümüz veri bölümü. Veri bölümünde neler yapabiliyoruz? Buna bakalım. Hemen Scratch'imi yine açıyorum. Açtıktan sonra veri bölümüne geliyorum. Şimdi veriye tıkladığım zaman bir değişken oluştur ve bir liste oluştur var. Değişken oluşturmaktan, yani değişkenin ne olduğundan bahsetmiştik. Değişken demek şu, bir e, programın içerisinde sürekli değişen durumlarda kullandığımız bir tanım. Mesela kek yapmaktan bahsetmiştik. Kek yaparken kullandığımız çikolata, mesela çikolatalı kek benim için değişkendir. Yani ben çikolatalı kek sevmiyorum. Hep çikolata koymak zorunda mıyım? Hayır, değilim. Mesela çikolatalı kek. Ben çikolata her kek yaptığımda koymak zorunda mıyım? Hayır, değilim. O zaman çikolata benim için bir değişken oluyor. Veya bir oyun oldu, oynadığımızda süre var değil mi? Süre ne yapar? otuzdan başlar, geriye doğru sayar. Sürekli olarak ne yaptı? Değişti. Veya ne olabilir? Bir puan. Birden başladı ona kadar saydı veya birden başladı yüze kadar saydı. Puan ne yaptı? Sürekli değişti. İşte oyunlarımızda biz bir değişken oluşturmak istiyorsak süre, puan, can gibi, o zaman değişken oluşturma veri bölümündeki değişkeni kullanacağız. Liste ise e, bu eğitimde kullanmayacağız ama listede de bir veriler var ve o verilerin düzenli bir şekilde tutulması ile ilgili oyunlar yapılacağı zaman kullandığımız bir bölüm oluyor. Peki değişkeni nasıl oluştururuz? Üzerine tıklarım. Ama kuklamı bir değiştireyim. Farklı bir kuklanın üzerine yazmak istiyorum bu sefer. Hayvanlar bölümünden bir köpek alayım. Çok tatlış duruyor. Evet. Kedi kuklamı hemen sildim. Şöyle. Şimdi veri bölümüne geldim. Kodları kime yazıyorum? Köpeğimizin üzerine yazıyoruz. Bir değişken oluştur dedim. Değişken adı diyor. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Diyorum ki değişken adı ne olsun mesela? Ee, sayaç olsun veya sayı olsun. Sayı yazmayayım ama Türkçe karakter olmayacak. Sayı yazıyorum. Evet. Şimdi beş tane bölüm geldi. Birincisi şurada yanında tik var ve sayı yazıyor. Şimdi ben bunun tikine basarsam eğer şuradaki sayı değişkenim gider. Açarsam bunu ekranda görebilirim. Ve sayı sıfır olsun var. Sayı sıfır olsun demek senin puanın ondan mı başlayacak, sıfırdan mı başlayacak, kaçtan başlayacaksa bunu ayarladığın yer olur. Sayıyı bir artır, değişkeninizi her seferinde bir artırır. Örnek veriyorum, puan sıfırdan başladı. bir, iki, üç diye artar. Peki azaltma yok. Nasıl azaltacağım? Mesela yirmiden başlatamayacak mıyım ben süremi? yirmiden sıfıra inmeyecek mi? Tabii ki inecek. Hatta şimdi onun örneğini yapacağız. Sayı değişkenini göster ve gizle var. Bunlar da sizin bunu ekranda gizleyip göstermenize yarayacaktır kodlarken.
Sayının yanında bir küçük üçgen var. Bu ne işe yarıyor? Eğer başka değişkenleriniz varsa bunları seçebilmeniz için sunulmuş ama biz şu an bir değişken oluşturduk. Peki bir çalıştıralım. Yeşil bayrağı tıkladığım zaman ben sayı değişkenim sıfır olsun. E, klavyeden boşluk tuşuna bastığımda da sayı değişkenim birer birer artsın. Başlayalım. Şu an kaç sayı değişkenim? sıfır. Bastım. Bir şöyle yapalım, düzeltelim tekrar. sıfır oldu. Bastım. bir, iki, üç, dört, beş, altı deyip artırabiliyoruz. Peki azaltma yapamıyor muyuz? Yapabiliyoruz tabii ki. Nasıl? Burada azaltma kodu yok ama artı bir deyince artırıyorsa eksi bir deyince azaltmaz mı? beş eksi bir dört, eksi bir üç, eksi bir iki gibi. O zaman tıkladım iki kere, eksi bir yazdım. Şimdi yapalım. Boşluğa bastım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Gayet güzel. yirmiden başlatalım. Bayrağa bastım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı diye ne yaptı? Azaldı. Peki şöyle yapalım. Ee, ben sürekli basmak zorunda kalmayayım. Ondan başlasın. Ee, ve geriye doğru direkt köpeğin üzerine, yani kuklamın üzerine tıkladığımda kuklam kendisi saysın. Acaba zor bir şey mi söyledim? Hı, yapabiliriz. Hadi başlayalım. İkisini de attım. Sayı değişkenim kalsın. Diyorum ki olaylardan bu kuklaya tıklanınca, yani köpeğin üzerine tıkladığım zaman veri değişkenim, yani sayım kaç olsun benim? on olsun. Tamam. Ondan geriye doğru saymasını isteyeceğim. Şimdi ben sürekli olarak ne yap? Ya azalmasını isteyeceğim ama sürekli azalmasını isteyeceğim için ne yapacağım? Sürekli tekrarla kodunu alacağım ve diyeceğim ki veriyi sürekli olarak bir ne yaptır? Artır dersem artar. O zaman ne diyeceğim? Eksi bir. Eksi bir artır dedim. Bakalım neler olacak. Çok iyi izleyelim. Bu kuklaya tıkladım. Çok hızlı gitti. Neden? Çünkü ben araya beklemesi için bir şey koymadım. Hemen diyorum ki kontrolden bir saniye bekle ve öyle azalt. Şimdi tekrar tıklıyorum. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir diye gidecek. Eğer sıfır olduğunda durmasını istiyorsanız da ne yapmanız gerekecek? Eğer ise kodunu aldım ve işlemler bölümünden eşittir parametresini alıp veri bölümünde buraya sayı koymanız lazım. Sakın bunu elle yazmayı denemeyin. Olmayacaktır çünkü. Sayıyı aldım, koydum ve dedim ki sıfır olursa sayım, oyunum ne yapsın? Hepsi dursun kontrol menüsünden. Şimdi tekrar başlattım kodumu. dokuz, sekiz, yedi. Biraz bunu azaltayım. Gerçi beşte kaldı. Şimdi duracak kendisi.
bir, sıfır. Evet, gördüğünüz gibi kod şu anda durdu. E, bu videomuzda sizlerle değişken eklemeyi gördük ve e, değişkenle ilgili bir uygulama yaptık. O zaman sizler de bir can ekleyin ve canı gittikçe azaltmaya çalışın mesela. İyi çalışmalar.